Ata bin Rebah radıyallahu anh, rahimahullah tabiinden Habeşli bir delikanlı köle olarak alınıyor. Müslümanların tabiin dönemi Hicaz'da bir kadıncağız bunu satın alıyor. Fakat o kadar temiz kalpli, o kadar kaliteli bir hayat yaşıyor ki İşini gücünü yapıyor, ibadete ve ilme dönüyor. İşte sahibesi ne emrederse yapıyor. Sonra Allah'a ibadete ve ilme dönüyor. Sonunda kadıncağız bir şey emredemez oluyor. Diyor ki sen ne kadar salih bir kulsun. Ben seni azat ediyorum. Bakın genç bir köle çocuğun Allah'a yaptığı kulluğun karşılığında elde ettiği şey Emevi sultanlarının en çok hürmet ettiklerinden biridir arkadaşlar. Biz Ümeyyeoğullarını hep kötü tanıdığımız için zannederiz ki hep böyle saltanatın ardında insan öldürdüler. Oysa Ata bin Rebah'ın olduğu yere girdiğinde uyarılarından ders alıp kendilerine çeki düzen veriyorlar. Bak iyilikler insanı nasıl makamlara taşıyor. Yedi içtiğiyle bu makama gelemezler. Allah'a yaptıkları kullukla Allah onları yücelt. Gazze'yi gördünüz. Yani böyle bir davet çok ilginç oldu. Katliamların içerisinde insanlar İslam'ı sevdiler. Daha bugün yine dinledim. Her sefer ilginçtir birilerine rastlıyor. Ne beddualar ediyor kadın kendisine Müslümanları kötü tanıtanlara. Ağlıya ağlıya yani. Suriye'deki işkencelerden, Gazze'deki katliamlardan. Yani iyiler arkadaşlar ölürken bile geride iz bırakıyorlar. Kötüler bırakmıyor. O yüzden imanın ardında geçen bir hayat çok özel bir hayattır ama insanın imanın ardındaki duracağı ilk durak yürek durağıdır. Oradan başlamak gerekiyor. Ve ona öyle sahiplenmemiz gerekiyor ki Allah Azze ve Celle bizi oradan ne yapsın? Nimetlendirsin.